Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda size adım adım kolay bir şekilde kripto para madenciliği nasıl yapılır bunu anlatacağım. Kripto para madenciliği yapmak için öncelikle gerekli olan şeylerden bir tanesi kendinize uygun olan kripto para platformunu seçmek. Ben Binance üzerinden anlatacağım. Bu site üzerinden anlatmamın sebebi dünya üzerinde var olan en güvenilir ve en kolay ödeme alabileceğiniz borsalardan bir tanesi olması. Binance üzerinden kripto para madenciliği yaptığınızda ödemeler günlük olarak hesabınıza yatırılır. Ödemelerinizi komisyonsuz bir şekilde banka hesabınıza gönderebilirsiniz. Siteye üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra kendinize uygun olan kripto para birimini seçmeniz gerekiyor. Aklınıza ilk olarak Bitcoin gelebilir. Ancak günümüz koşullarında buzdolabı büyüklüğünde cihazlara sahip değilseniz Bitcoin madenciliği yapmanız mümkün değil. Ben kripto para madenciliğini ikinci olarak en çok kazandıran ve en çok tercih edilen kripto para birimi olan Ethereum üzerinden anlatacağım. altı gigabayt ve üzeri ekran kartına sahipseniz hiçbir masraf yapmadan tek bir tuşa basarak kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Binance üzerinden siteye kaydolduktan sonra buradan Binance Pool'a tıklayarak madencilik bölümüne geliyoruz. Bu kısım karmaşık gözükebilir. Ancak videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Binance Pool'a girerek kendimize madencilik hesabı oluşturuyoruz. Buraya istediğiniz adı verebilirsiniz. Ben daha önce oluşturmuştum. Bu sizin madencilik esnasında gözükecek işçi adınız. Eğer ekran kartınız Nvidia marka chipsete sahipse kullanabileceğiniz madencilik programı T-Rex Miner olmalıdır. Ben bu madencilik programını kullanıyorum ve şimdiye kadar bir sorun yaşamadım. Programın indirme linkini videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Daha sonra indirdiğiniz madencilik programının içine girerek buradan E T H tire ethermine dosyasını seçerek düzenleye giriyoruz. Ardından tekrar Binance Pool'a girerek gösterdiğim kısma tıklıyoruz. Buradan Binance Pool'un madencilik U R L'sini kopyalayarak gösterdiğim kısma yapıştırıyoruz. Daha sonra buraya ilk başta oluşturduğumuz madencilik adımızı yazıyoruz. Başka hiçbir ayara dokunmadan bu dosyayı kaydedip çıkıyoruz. Artık bu dosyaya çift tıklayarak kolay bir şekilde madenciliğe başlayabilirsiniz. Videoda anlattıklarımı eksiksiz bir şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamadan kolayca madencilik yapabilirsiniz. Madencilik ile ilgili önemli detayları bir sonraki videoda paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.